Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS İktisat Deneme 9'un çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 13. soruya kadar gelmiştik. Bu videomuzda ise 13'ten itibaren 16'da dahil olmak üzere 4 sorumuzun çözümünü gerçekleştireceğiz. Ardından da yavaş yavaş diğer sorulara doğru geçiş yapacağız. Peki 13'te başlayalım. Monopol piyasasında yapılan toplam üretim 50 birim ise Chamberlin modelinde bir firmanın üretimi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru arkadaşlar sorulmuş. Oligopol piyasası ile ilgili olan arkadaşlar bir soru tarzı. Şimdi hemen şöyle ilerleyelim bence. Şimdi monopol tekel biliyorsunuz. Peki monopol şöyle bir eşitlik var bak. Tam rekabet %100 ise monopol arkadaşlar bunun yarısı. Monopol bunun yarısı %50. Peki Chamberlin'e gelelim. Chamberlin soruyor. Chamberlin'e monopol zaten arkadaşlar eşit değil mi? Chamberlin paylaşılmış monopol demek. Ama Chamberlin'de iki tane şirket var. Chamberlin 1, birinci şirket. Chamberlin ikinci şirket. Ve toplam monopol üretiminin yarısını paylaşıyorlar. Yani %25 bir tanesi, %25 bir tanesi oluyor. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Monopol piyasasında yapılan toplam üretim 50 birim. Yani bu 50'ymiş. 50 adet. Chamberlin'de de o zaman yapılan toplam üretim 50 adet. Eşit çünkü. Monopol üretimi eşittir Chamberlin üretimi. Ama Chamberlin'de bu toplam üretim. Peki her bir şirket ne kadar üretir? İki tane şirket varsa yarısını üretecek. O zaman 25 adetini arkadaşlar bir şirket üretecek. 25 adetini bir şirket üretecek. O zaman doğru cevap arkadaşlar buradan Adana oluyor. Eğer Bertrand modelinde toplam üretim kaçtır deseydi, Bertrand arkadaşlar tam rekabete eşitti. O zaman da monopol 50 üretiyorsa, yarısı 50 ise Bertrand arkadaşlar 100 birim üretecekti. Bunu unutmayalım. Bu tablo oldukça önemli bir tablomuz. O zaman doğru cevap hangisi oluyor? Adana oluyor. 14. Bir monopol firmasına ait malın talep esnekliği -4'tür. Firmanın marjinal hasılatı 12 birim ise malın satış fiyatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sorumuz monopolde arkadaşlar Amoroso-Robinson formülü ya da ne diyelim monopolde MR hesaplama, tekelde MR hesaplama formülü.
Biliyorsunuz tekelde depar D eşittir P eşittir AR MR'den daha büyük ve biz esneklik ve fiyatların verilmesi yoluyla bir formülü kullanarak MR'ye ulaşabiliriz. O formülü bilip bilmediğimize soruyor soru. O zaman hemen onu başka bir kalemle yapayım şöyle. MR eşittir P çarpı 1 eksi 1 bölü esneklik şeklinde biliyoruz. Peki hemen yapalım. Peki esneklik kaçmış? Eksi 4. Marjinal hasılatı vermiş bu sefer. 12. Bizden fiyatı istiyor. Peki eksi 4 mutlak değer içerisinde 4 yani 1 eksi 1 bölü 4. Peki buradan ne yapar? 3 bölü 4 yapar. O zaman 12 eşittir 3P bölü 4. Öyle değil mi? P'de direkt olarak 3 bölü 4 yapıyor burası. 3P bölü 4. Peki 3P eşittir 48. Buradan da P kaç yapar arkadaşlar? 16 yapar. Yani 14. sorunun doğru cevabı Denizli olur. Evet. Yani formülü bildikten sonra sonuç bulmak oldukça kolay. 15. Yatırımın Q kuramı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar yatırımın Q kuramı ya da Tobin'in Q teorisi yatırımların Q'ya bağlı olduğunu ifade ediyor. Yatırımın Q kuramı yatırımların Q'ya bağlı olduğunu ifade ediyor. Hatta gelişmiş ekonomiler için Tobin diyor ki faizlere pek bağlı değildir yatırım, Q'ya bağlıdır. Ve Q arttıkça yatırımın da arttığını ifade eder arkadaşlar James Tobin. Peki Q nedir? Q bir formülden ibarettir ve formül şudur. Firmanın borsa değeri bölü sermaye malının maliyeti şeklindedir. Ve 1'e göre değişir. Eğer birden büyükse yatırım yapılır. 1'e eşitse yenileme yatırımı yapılır. Birden küçükse de yatırım yapılmaz diye ifade etmiştik durumu. Şimdi hemen isterseniz yanlış olan şıkkı bulalım. Çünkü yanlışı istiyor arkadaşlar soru. Q değeri mal üretiminin maliyetine göre hisse senedi piyasasının verdiği değerin tahminidir demiş. Evet, yani mal üretim maliyetine göre acaba firmanın borsa değeri, hisse senetleri değeri ne kadar artacak? Bunu gösteren arkadaşlar bir formüldü. Q değerinin artması yatırımların artacağı anlamına gelir. Doğru. Q değeri firmanın piyasa değerinin sermaye yenileme maliyetine oranıdır. Doğru.
Marjinal Q ortalama Q değerine eşitse ölçüye göre sabit getiri vardır. Evet. Marjinal Q şu. Yani birim sermaye malı maliyetindeki değişmenin firma borsa değerindeki değişmeye oranı ve Q'nun seviyesinin ne olacağı MQ ve OQ'ya bağlı. Eğer marjinal Q ile ortalama Q birbirine eşitse Q değişmez. Ama marjinal Q ortalama Q'dan büyükse Q artar. Artan getiri. Marjinal Q ortalama Q'dan küçükse de arkadaşlar Q azalır. Ölçüye göre azalan getiri olarak bunu ifade edebiliyoruz. Peki E şıkkı bence hatalı. Ne diyecek olursanız marjinal Q ortalama Q değerinden büyükse firma uzun dönemde yüksek yatırım yapmaz diyor. Evet yapar. Çünkü marjinal Q'nun yüksek olması Q'nun artacağı anlamına gelir. Bu Q'nun artması da yatırımların artacağı anlamına gelir. Ya bu yüzden de yüksek yatırım yapmaz kelimesi ya da orada kısmı hatalı olduğunu bize gösteriyor soruda. Ve 16. soru. Bir ekonomide toplam arz eğrisi yatay eksene paralel ise aşağıdaki etmenlerden hangisi geçerli olur diye bir soru sormuşuz. Şimdi arz eğrisi yatay eksene paralelmiş. Hemen çizelim. Toplam arz eğrisi bu arada kaynaklarla alakalıydı hatırlayacak olursanız. Hiçbir şekilde politikanın bir etkisi yok. Peki AS'nin yatay eksene paralel olması demek neyi anlatır? Ben şimdi hemen yazayım. Ekonomi eksik istihdamdadır. Kimin bölgesidir? Keynesyen bölgedir. Peki para işe yarar, para yanlıdır. Peki ücret ve fiyatlar aşağı doğru, aşağı doğru katıdır. Hangi politikalar işe yarar? Talep yönlü politikalar ekonomik büyümeyle sonuçlanır. Peki başka diyeceklerimin hepsini söyledim herhalde arkadaşlar. Diyor ki yatay eksen paralel ise aşağıya hangisi geçerli olur? Bakalım. Efektif talebi yüksek olması. Bu zaten arz eğrisi. Yani kalkıp da efektif taleple ilgili bir yorum yapamayız. Konjonktürel dalgalanmaların varlığı, yani ekonominin böyle dalgalanmada bulunmasını anlatmaz. Sermayenin marj etkinin yüksek olması ifade etmez. Ama niye anlatır? Bak D şıkkına gel. Marjinal maliyetlerin sabit, çünkü fiyat sabit. PMC ya, nominal ücretlerin de katı olması, yani aşağı doğru katılığını ifade ediyor. Zaten Keynes'i görünce biraz böyle bir saygı duruşunda bulunmak gerekiyor. Niye diyecek olursanız iktisata ücret ve fiyatların esnek olmadığını, intibakının zor olduğunu, Ücretlerin ve fiyatların yapışkan olduğunu, katı olduğunu, rigid olduğunu belirten bir anlayıştır. Yani sen hiç bunları bilmesen bile AS'nin yatay olmasını Keynesyen bölge olarak yorumlayıp direkt D şıkkını bile işaretleyebilirdin. Çünkü A, B, C'nin hiçbir alakası yok. Hatta E'ye bakın. Cari işsizlikle doğal işsizlik oranı birbirine eşitmiş. Hayır. Neden? Çünkü sen burada talep yönlü politikalar yaparak, bak AD'yi sağa doğru kaydırarak üretimi arttırabiliyorsun. Üretimin artması demek zaten işsizliğin de azalması demek. Demek ki işsizlik değişebiliyor demek. O zaman doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Denizli oluyor. Evet, 4 sorumuzun çözümü arkadaşlar bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.